Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Honor Pad X dokuzu açıyoruz. Bir saniye, kutusunu çıkarıp geliyorum. Şimdi çıkarttım. Tabletimizi alalım. Şöyle yavaşça. Şu kutudan ne çıkıyormuş? Burada kitapçıkları var. Bir de şarj kablosu var. Type-C ile şarj oluyor tablet. Burada da şarj aletinin kafası var. Şu yanlar boş. Koruma. Şimdi tableti açalım. Şuradan. Buradan değil, buradan çıkartacağız. Yavaşça ben çıkarayım geleyim. Şöyle kocaman ekranı var. Çok büyük. Arkasını da göstereyim. Böyle. Kamerası falan var. Çok büyük. Ben tableti kurup geliyorum. Şimdi kurulumu bitti arkadaşlar. Şöyle. Oyun falan yükleyeceğim. Deneyeceğim. Sizlere de söylerim. Güzel mi, alınır mı? Daha uzun bir video çekeceğim tabii. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın.